Ses. Efendim, karıncaya sormuşlar, demişler ki nereye gidiyorsun demişler. O da demiş ki Kabe'ye gidiyorum demiş. Hicaz'a gidiyorum demiş. E peki sen böyle nasıl gideceksin Kabe'ye? Böyle yürüyerek o Kabe'ye varılır mı deyince karınca da orada demiş ki e varamasak da ulaşamasak da yolunda ölmek nasip olur inşallah demiş. Bu minval üzere Aşık İmami'yi yaşatma yolunda belki istediğimiz amaca, hani böyle uç noktalara ulaşamasak da onun yolunda, onun sanatını yaşatma yolunda ölmeyi göze almış bir kardeşiniz olaraktan, sizlerin matumu, sizlerin bir evladı olaraktan, Aşık İmami'nin bir emaneti olaraktan, huzurlarınızda bulunmaktan, sizlere hitap edebilmekten, karşınızda olmaktan çok büyük gurur duyuyorum. İyi ki varsınız. Başta Sayın Kaymakamım, değerli belediye başkanım ve protokolün ismini sayamadığım herkesi görüyorum şu anda. Okan abimiz burada, Öcal abimiz burada. İsmini sayamadığım bütün herkese sonsuz sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sözü fazla uzatmadan bana verilen süre kadar şöyle rahmetli babamın en son yazdığı eserini size seslendireceğim. Onunla şöyle programımızı bir havalandıralım. Bakalım sözümüzün, sazımızın içinden ne çıkacak. Çünkü Aşık İmami ya burada ya şurada bizi seyrediyor. Çalacağınız her alkış onun ruhuna bir Fatiha olarak gitsin inşallah. Sağ olun. Dediler ki yarın geçmiş o köye, yolu yoktur varılmaz ki varasın. Varasın.
Aramızda perde perde dağlar var, dağlar var. Bakıp buradan görülmez ki göresin dost, göresin, göresin. Aramızda perde perde dağlar var, dağlar var. Bakıp buradan görülmez ki göresin dost, göresin, göresin. Siz sağ olun emmiler. Ağlamaktan ise gülmek daha hoş, kaybetmekten ise bulmak daha hoş, daha hoş. Sürünmekten ise ölmek daha hoş, daha hoş. Sağ mezara girilmez ki giresin dost, giresin, giresin. Sürünmekten ise ölmek daha hoş, daha hoş. Sağ mezara girilmez ki giresin dost, giresin, giresin. He. Baykuşların vatanı var, yurdu var. Şu dağların dilkisi var, kurdu var, kurdu var. İmaminin ele denmez derdi var, derdi var. Başkasına verilmez ki veresin dost, veresin, veresin. İmaminin ele de denmez derdi var. Başkasına verilmez ki veresin.
Çarpan, çarpan yüreğimde sönmeyen aşkım, vatandan, imandan, dinden geliyor. Hakkın emriyle yapılan köşküm, ervah-ı ezelden, künden geliyor. Ne bir akıl anlar, ne bir ten taşır. Ne zamana sığar, ne bir gün taşır. Bu esrarı her bedende can taşır, nefesimiz mutlak ondan geliyor. Benzeri bulunmaz, yoktur riyası, kainatı kaplamıştır ziyası. Bu dünyanın yaratılış gayesi ya Muhammed mutlak senden geliyor. Akıl başka başka manası birdir, aklı yetmeyene gizli bir sırdır. Yıldızlardan yıldızlara yol vardır, işareti ol Kur'an'dan geliyor. Güzel baktım, güzel gördüm her şeyi, incitemem hiç kimseyi, hak deyi. Aşık İmamiye, aşıklık payı, sevdiceğim o sultandan geliyor, sevdiceğim o Rahman'dan geliyor. Allah mekanını cennet eylesin inşallah. Oğuzhan Nadir Şah derler, boyumuz avşardır bizim. Oğuzhan Nadir Şah derler, boyumuz avşardır bizim. Halis Türker olun erler, soyumuz avşardır bizim. Soyumuz avşardır bizim. Halis Türker olun erler, soyumuz avşardır bizim. Boyumuz avşardır biz. Hep beraber. Yok yere gayret koymayız, yok yere gayret koymayız. Mazluma asla değmeyiz, zalime boyun eğmeyiz. Huyumuz avşardır bizim, huyumuz avşardır bizim. Zalime boyun eğmeyiz, huyumuz avşardır bizim, huyumuz avşardır bizim.
Zamantadır sınır taşı, gurbette kavim kardeşi. Zamantadır sınır taşı, gurbette kavim kardeşi. Yalaksarız Pınarbaşı, köyümüz avşardır bizim, köyümüz avşardır bizim. Yalaksarız Pınarbaşı, köyümüz avşardır bizim, köyümüz avşardır bizim. Kalmışız töreye bağlı, iskandan yüreğim dalı. Kalmışız töreye bağlı, iskandan yüreğim dalı. Ey İmam-ı Dadaloğlu, beyimiz avşardır bizim, dayımız avşardır bizim. İmam-ı Dadaloğlu, dayımız avşardır bizim. Elhamdülillah diyek mi? Dayımız avşardır bizim. Evet. Zamanımız nasıl Safiye Hanım? Devam edelim mi? Devam edelim mi?
Bir eser daha alalım.
Haydi.
Bir eser daha alalım. Ee, uluslararası temsilcilerimizden e, senden sonra bir bayan arkadaşımız var. Bir eser daha alalım.
Tamam. Ondan sonra da talep olursa bir iki avşar adı daha okuruk, nasıl olsa buradayız. He.
Ka- kalanını da yarın akşam da buradayız.
Olursa tabii. Tabii.
Evet.
Efendim, Anadolu'muzun ana dilinden bu türküler bir gün öldürür beni. Ah neyleyim gönül senin elinden, bu türküler bir gün öldürür beni. Türkülerden bir gül harmanı dersem, dikkat buyurun lütfen, bu şiire dikkat buyurun. Ela gözlüm ben bu elden gidersem bu türküler bir gün öldürür beni. Türkü seven elbet bir türkü söyler. Baraklı, bozlaklı aman ah eyler. Sürmeli gözlerin sürmeyi neyler? Bu türküler bir gün öldürür beni. Karalardan kara, aklardan aktır. Sararmış ayvadır, yeşil yapraktır. Benim sadık yarim kara topraktır. Bu türküler bir gün öldürür beni. Türküyle kavruldum, türküyle yandım. Türkü çığırmayan dilden usandım. Gide gide bir söğüde dayandım, bu türküler bir gün öldürür beni. Kimi yiğit söyler, kimi gariban. Erzurum dağları kar ile boran. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban. Bu türküler bir gün öldürür beni.
Narman'da bir güzel gördüm sümmana. Ey Türk genci, vasiyetim bu sana. Can sağ yurt vermeyiz düşmana. Bu türküler bir gün öldürür beni. İmami türküsüz geçmiyor günüm. Sevdadır mezhebim, sevgidir dinim. Alevi de benim, Sünni de benim. Alevi de benim, Sünni de benim. Bu türküler bir gün öldürür beni. Bu kadar güzel bir türkü şiirinin arkasından şöyle yine güzel bir rahmetli babamdan bir türkü okuyalım mı hep birlikte? Okuyalım mı? Haydi bakalım. Arıyı peteği kovanı sevmem, balında sen yoksan ela gözlü yarım. Bahçeleri bağ bağbanı sevmem, gülünde sen yoksan ela gözlü yar, cananım kurbanım. Gülünde sen yoksan ela gözlü yar, cananım kurbanım. Şöyle bir düşünsen inceden ince, aşktır hayat veren yaşlıya gence. Hiçbir saz çalınıp dinlenmez bence. Telinde sen yoksan ela gözlü yar, cananım kurban. Telinde sen yoksan ela gözlü yar, cananım kurbanım. Mah cemalin seyretmekle doyulmaz, cihana kıyılır sana kıyılmaz. Gökten inen yağmur rahmet sayılmaz. Selinde sen yoksan ela gözlü yar, cananım kurbanım. Selinde sen yoksan ela gözlü yar, cananım kurban. Avcunuzun içinde yumurta mı var bre?
Çok bekletme beni, bu hasret yeter. Bastın mermerde karanfil biter. İmamiye hayat ölümden beter. İmamiye hayat ölümden beter. Kolumda sen yoksan ela gözlü yar cananım kurbanım. Kolunda sen yoksan ela gözlü yar cananım kurban. Yanında sen yoksan ela gözlü yar cananım kurban.